Büyüyünce balık olacak kuşlar. Her bir saniyede yaklaşık 3 bebek dünyaya gelir. Eşsiz yeteneklerle donatılmış 3 misafir daha birer hazine olarak gözlerini açar. Hoş geldin bebek. Sen bir hazinesin ve ruhundaki gizli kabiliyetlerle katıldın aramıza. Eşsiz yeteneklerle donatılmış bir ruhun ve ruhunu hapseden dünyalı bir tarafın, yani bedenin var. Ruhun ve kabiliyetlerin birer hazine, bedenin ise hazineyi içine gizleyen bir sandık. Doğumunla ölümün arasında adına yaşam denilen serüveninde yaşayacak ve kendi hayatının başrolünde oynayıp öleceksin. Yaşantın boyunca ruhundaki kodların, yani eşsiz kabiliyetlerin senin gizli kalmış hazinelerin olacak. Ta ki hazine sandığının kapağı açılana kadar. Kimisi şiir sandığı, kimisi resim galerisi, kimisi bir kütüphane dolusu kitap. Bu kapağın açılmadığı herkes bir okyanus dibinde veya bir orman kuytusunda gizlenmiş bir hazine sandığı olarak unutulup gidecek. Hazine sandığının kapağını bazen anne baba, bazen bir öğretmen, bazen de hayatına dokunan herhangi biri açarsa gizli kabiliyetlerin keşfedilecek ve hayatına istediğin yönde devam edebileceksin. Hem kabiliyetlerine uygun bir meslek seçimi yaparak mutlu bir yaşam süreceksin, hem de yaşlı dünyada yeteneklerini göstererek daha anlamlı zaman geçireceksin. Serüveninin bitiminde ise mutlu anıların ve diğer birikimlerinle bu dünyadan ayrılsan da kabiliyetlerine uygun olarak ürettiğin eserlerin hep var olacak. Bu eser bazen mavi gözlü bir kahramanın gerisinde bıraktığı Türkiye Cumhuriyeti, Vincent van Gogh'un çizdiği Yıldızlı Gece tablosu, Mustafa İnan'ın yurdun dört bir yanında hesaplamalarını yaptığı köprüler olacak. Herkesin içinde eşsiz bir kabiliyet, yetenek, gizli bir yan var. Eğitim bilimciler bunu çoklu zeka kuramı olarak adlandırırlar. Bu çoklu zekaya göre uzamsal, kinestetik, müziksel, sözel, içsel, sosyal, matematiksel ve doğasal zeka olarak adlandırılan ve hepsi birbirinden farklı alanlarda 8 çeşit zeka türü bulunur. Bir insanda bu zeka türlerinin hepsi birden bulunmaz. Birkaç tür zekanın baskın olduğu insan ruhundaki eşsiz kabiliyetler bu zeka türlerini kullanarak ortaya çıkar. Hazine sandığı keşfedilip açılırsa elbet.
Gelin pencereyi biraz genişletelim. Olaya daha büyük bir pencereden bakalım. Şimdi herkesin ruhunda farklı kabiliyeti, farklı yeteneği var ve bunların zeka türü olarak da karşılıkları var dedik. Bazı insanların resim zekası öne çıkarken bazılarının müzik ya da matematiksel zekası ön plana çıkabilir. Dünyanın kuruluşunda insanların çeşitli kabiliyetlerle yaratılması yatar diye düşünürüm. Burada dünyanın varoluş gizemini çözmek haddimize değil, fakat toplum hayatında gereksiz kimse yoktur diyebilirim. Her birimiz bir diğerimize bağlı ve sorumluyuz. Etnik kökenimiz, dinimiz, dilimiz çeşitli, işlerimiz, uğraşlarımız, hobilerimiz, müzik anlayışlarımız çeşitli, sevdiğimiz renkler, tuttuğumuz takımlar, siyasi görüşlerimiz çeşitli, bakış açımız, değerlerimiz, velhasıl bizi biz yapan her unsur çeşitli faktörlerden oluşur. Bu çeşitlerimizin verdiği güzellikle doldurduğumuz dünyada bu renklerimizi yansıtarak toplum hayatını oluşturur ve bir diğerimize bağlı bir şekilde yaşam süreriz. Terzinin, doktorun, müzisyenin, ressamın, mimarın, seyyar satıcının, berberin olmadığı bir şehir düşünebilir misiniz? Bunlardan birinin eksikliğinde bile toplum hayatı eksik kalır. Onun için dünyada gereksiz kimse yoktur. Keşfedilen veya keşfedilmeyen her bir sandık değerli ve özeldir. Keşfedilen ve kabiliyetlerini gün ışığına çıkarabilen insanlar doğru eğitim alarak doğru yönlendirildikleri mesleklerini icra ettiklerinde bulundukları ortamlarda, çevrelerinde, işlerinde, uğraşlarında fark edilerek türlü başarılar gösterirler. Ve eser olarak ortaya koydukları ürünler veya düşünceleri asırlarca yaşar. Keşfedilmeyip sandığı kilitli kalan insanlar ise doğar, büyürler fakat kabiliyetlerini ortaya koyamadan ölüp giderler. Sosyal medyada sıkça gördüğüm ve bir öğretmen arkadaşa ait olduğu ifade edilen gökkuşağı gibi çocuklar renk körü öğretmenlerinin gözüne girmeye çalışıyorlar sözünden hareketle hazine ve sandık ilişkisini de düşünelim isterim. Eğitim sistemi her bir bireyin içindeki kabiliyeti çıkarıp hayatlarını bu kabiliyetlerine göre devam ettirmelerine imkan sağladığı sürece başarılıdır diyebiliriz. Doğru işi yapmak ve işi doğru yapmak arasındaki fark da böyledir.
Doğru kişi doğru işi yapar. Yanlış kişi doğru işi yapsa dahi yanlış yapar. İnsanların gizli kalmış kabiliyetlerini ortaya çıkarabilmek eğitim sisteminin, ailenin ve toplumun ortak görevidir. Kabiliyeti ortaya çıkarılarak doğru yönlendirilmiş insanların ülkelerine sağladıkları katma değer çok fazla olur. Böylece doğru insanlar doğru kabiliyetle topluma faydalı olurlar. Fakat içindeki kabiliyet ortaya çıkmazsa, yani hazinenin sandığı keşfedilmezse, insan da kendini ifade edemeden dünyadan göçüp gider. Bir şiir sandığı hiç açılmadan, bir heykeltıraş hiç heykel yapmadan, deha boyutunda bir matematikçi hiç problem çözmeden, dünyayı değiştirecek bir kimyacı hiç laboratuvarda çalışmadan göçüp gider. Bireylerin kabiliyetlerini öncelemeden onları bir yarışın içine itiyoruz. Sınav maratonlarına katılarak geçirilen seneler gökkuşağı gibi çocuklarımızı sadece mavi, sadece kırmızı ya da sadece griye dönüştürüyor. Yeteneklerine uygun edinilemeyen mesleklerde geçirilen mutsuz seneler doğru insanları yanlış işlerde bitirip tüketiyor. Kuşları yüzmeye, balıkları uçmaya zorluyoruz. İşte bu yüzden ki insan kaynağımız fakir kalıyor. Kabiliyetine uygun eğitim alamamış, iş bulamamış insanlarla dolu bir sistemin tıkanışına şahit oluyoruz. Doğru insanın doğru işi yaparak mutlu bir şekilde çalışması sisteme, iş yerine, fabrikaya, sokağa, pazara değer katıyor. Fakat yanlış yönlendirilen insan işini yapsa da mutlu olamıyor. Kendisine ve çevresine etkisi sığ kalıyor. Eğitim sistemimizde her sene liselerden mezun olan herkes doktor, mühendis, öğretmen, hukukçu ve benzeri geçerli bir meslek adayı olarak karşımıza çıkıyor. Ama kimse iyi bir çiçekçi, işini güzel yapan bir motor ustası, eğitimli bir çiftçi olmak gibi hayaller kurmuyor. Toplum hayatında herkes gereklidir. Yukarıda bahsettiğimiz çeşitlilik üzere herkesin kabiliyetine göre yönlendirileceği meslekleri yaptığı bir sosyal yapıda hiçbir balık uçmaya, hiçbir kuş yüzmeye zorlanmayacaktır. Eşsiz yeteneklerle donatılmış bir misafir olarak gözlerini açtığın dünyada hazine sandığının kapağı açılır ve ruhundaki gizli kabiliyetlerin keşfedilir. Doğru bir eğitimle içine yolculuk yaparak rengarenk bir kişilik geliştirirsin. Kendini ifade edeceğin bir meslek hayatın, etkileyeceğin bir sosyal çevren olur. Geride bıraktığın eserlerin, paylaştığın deneyimlerin, başarıların olur.
Dünyaya gelirken içine hapsolmuş bir çekirdekten bir orman büyütebilirsin. Şanslıysan tabii. Büyüyünce balık olmaya zorlanan bir kuş değilsen. Sağlıcakla, hoşça kalın.